Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Kripto para piyasasını incelediğimiz takdirde son günlerde 103 bin dolar civarındaki direnç noktasında dolandığını görmekteyiz. Bunun yanında altcoin'ler de Ethereum sayesinde yükselişlerine devam etmekte. Özellikle son bir hafta altcoin'ler açısından gayet güzel oldu. Evet, bu tür yükselişler gayet güzel oldu fakat baktığımızda önümüzdeki süreçlerde dikkat edilmesi gereken bir takım konular var. Bu konulardan en önemlisine baktığımız takdirde Bitcoin fiyatı şu an itibariyle direnç noktasında. Evet, bu seviyeleri aştığı takdirde büyük ihtimalle yeni bir ATH gelebilir fakat bu noktada biraz daha dikkatli olmakta fayda olabilir. Ayrıca son günlerde yükselişin ivme kazanmasının bir başka sebebi ise Trump'ın önümüzdeki günlerde yapacağı açıklama ile alakalı olabilir. Trump önümüzdeki günlerde oldukça büyük bir duyuru yapacağından bahsetmişti ve bu durumun birçok şeyi değiştireceğinden bahsetmişti. Bundan dolayı Bitcoin fiyatının yükselişi de ivme kazanmıştı. Fakat baktığımızda bu noktada haberi sat olayı gerçekleşebilir ve geçtiğimiz süreçlerdeki gibi bir düşüş gelebilir. Özellikle haber Bitcoin açısından önemsiz olursa bu düşüş daha da sert olabilir. Fakat artık Bitcoin fiyatı bariz bir şekilde yükselen trendini gösterdiğinden ötürü geri dönüşler birer alım fırsatı olarak değerlendirilecektir. Zaten hali hazırda bizler 75 bin dolar civarındaki düşüşten gayet güzel alımlar yapmıştık ve gayet güzel karlar elde etmiştik. Şu an itibariyle büyük bir kısmını satmış olsak da yaşanabilecek olan olası geri dönüşlerde yeni alımlar yapmayı planlayacağız. Özetle bu noktalarda biraz daha dikkatli olmak ve riskleri düşürmek daha mantıklı olabileceği gibi ilerleyen süreçlerde olası düzeltmelerde yeni alımlar yapmak için fırsatlar kollayacağız. Dileyen arkadaşlar bu fırsatlardan faydalanmak ve bizim yaptığımız alımları görebilmek için katıl butonundan Telegram kısmına üye olabilirler. Herkese bol kazançlar dileriz.